Merhaba, Matölyeden Talip Cengiz. Sevgili arkadaşlar, bugün içerisinde e, sizlerle üretmek, tüketmek ve tüketilmek ilişkisi üzerinde konuşmak istiyorum. Açıkçası zaman zaman çocuklarımla ilk tanıştığım anlarda onlara sorduğum sorulardan ilki şu olur. Ne üretirsiniz, ne tüketirsiniz? Ne üretirsiniz diye sorduğumda çocuklarımın büyük bir bölümü şaşkınlıkla bana bakarlar. Üretmek yani nedir, ne değildir? Üretmenin ne demek olduğunun neredeyse farkında bile değiliz. Kaldı ki bilinçli bir tüketici de değiliz. Tükettiğimizi düşündüğümüz birçok şey tarafından tüketiliyoruz aslında. Ki teknolojinin son derece hızlı bir şekilde gelişiyor olması bu tüketildiğimiz metaların artmasında da aynı zamanda büyük bir etken. Peki, yıllar önce okuduğum bir araştırma çok hoşuma gitmişti. Tabii çok hoşuma <laughs> gitmesi şu anlamda söylüyorum. Araştırmanın mahiyeti hoşuma gitmişti. Yoksa araştırmanın sonucu içler acısı. Türkiye'de kanalizasyonun en yoğun çalıştığı zaman aralığı. Acaba hangi zaman aralığı diye bir araştırma yapılmış. Çok ilginç. Avrupa Yakası diye bir dizi vardı. Avrupa Yakası dizisinin reklam arası. Gerçekten ilginç. Bu şu anlama geliyor. Ben şöyle yorumluyorum. Bırakın diziyi veya televizyonu tüketmeyi, televizyon tarafından tüketiliyoruz. Zira direktifi televizyon veriyor. Yani e, reklam arası demek şu anlama geliyor. Televizyon size diyor ki hadi git işe. <laughs> Bu utanç verici. Bu gerçekten insanlık onuruna aykırı bir durum. E, ve siz affedersiniz tuvaletteyken tekrar e, reklamın bittiğine dair bir jingle'ın e, duyulmasıyla birlikte beyindeki e, karşılığı şu oluyor. Çabuk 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 geri gel. Şimdi e, elbette ki hani hiç dizi izlemeyelim demiyorum. E, bilgisayar başında zaman geçirmeyelim, e, eğlenmeyelim demiyorum. Eyvallah, bunların hepsini yapalım. Fakat e, en azından tüketmesini becerelim. Yani tükettiğimizi düşündüğümüz şeyler tarafından tüketilmeyelim. E, üretimle alakalı, neler üretebileceğimizle alakalı daha sonraki videolarda elbette ki sohbet edeceğiz. Sevgiyle iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.